Herkese merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer buraya ilk kez geliyorsanız ben Seren. Bu kanalda pek çok eğlenceli içerik paylaşıyorum. Umarım aşağıda abone ol butonuna basarak kanalımda kalmaya devam edersiniz. Uzun zamandır vlog hasretiyle yanıp tutuşuyorum. Vlog çekmiyordum bildiğiniz üzere. Herkes evde aynı şeyleri yapıyor diye evde yaptıklarımı genelde çekmiyordum. Ama artık böyle hem virüs etkisini azalttı ama tabii ki yine korunmaya devam ediyoruz. Bir de farklı aktiviteler yapmaya başladım. Sizleri de bugünlerime dahil etmek istedim. Bir önceki videomda eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Covid on dokuz testi olmuştum. Hemen ertesi gün e-nabız uygulamasından sonuç açıklandı. Daha böyle hatta yani yirmi dört saat bile geçmeden açıklandı. Negatif çıktı. Sonucum çıktı. Hemen annemler geldi. Bizi aldılar İstanbul'dan ve Bursa'ya geldim. Daha önce Bursa'ya gelişimi de vloglamıştım. Ailemle yine hep birlikte gezmiştik. Dağ, bayır, çayır, çimen. <laughs> Köylere falan gitmiştik. Annemler de uzun zamandır evden çıkmıyorlar. Bunu almışlar. Bugün dediler hep birlikte çıkalım, gezelim. Yine tabii ki böyle şehir merkezi, çarşı pazar değil. Biz öyle yerlere gitmeyi sevmiyoruz. Yine böyle şehirden uzaklaşalım. Arabayla gezelim. İnsan olmayan yerlerde çıkalım, bir temiz hava alalım dediler. Bugün böyle bir aktivite yapacağız. Siz de evde sıkılıyorsunuzdur belki diye sizi de gezmeye götürüyorum bugün. Sporuma devam ediyorum yine burada da. Bursa'ya geldiğimde kesinlikle aksatmıyorum. Bazen olur ya böyle işte aile yanına gidince diyet bozulur, spor tamamen bırakılır falan. Ben öyle değilim. Ben sporuma devam ediyorum. Tabii ki kendimde güç buldukça. Daha önce size Chloe'nin challenge'larını yaptığımı söylemiştim. Hourglass Challenge yapıyordum. Bugün yeni bir challenge'a başlıyorum. Bir önceki bitti. Sporumu yapacağım, hazırlanacağız. Sonra gezmeye çıkacağız hep birlikte. Sizi de gezmeye götürüyorum. Birlikte geçiremediğimiz günlerin biraz acısını çıkaralım diyoruz. Sonuçta bayram geçti, işte anneler günü geçti, kadınlar günü geçti, Eren'in doğum günü vardı, annemin doğum günü vardı. Hepsi karantina dönemine denk geldi. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Hepsi karantina dönemine denk geldi. Dedik bu süreci bir birlikte geçirerek telafi edelim. Evet, ben hazırlandım. Şimdi dışarı gezmeye çıktık. Eren de geldi. Zaten arkam, arkada oturmamdan anlamışsınızdır. Eren, selam vermek ister misin?
Evet.
Hadi ver.
Selam verdik. Porsche'la çıktık.
<laughs> Evet.
Evet. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz.
Eren yine sahiplendi kanalı gördüğünüz <laughs> gibi. Biz şimdi biraz gezeceğiz. Sizi de birazcık gezdireceğiz. Akşam da sosyal mesafemi koruyarak en yakın arkadaşlarımla buluşacağım. Onlarla da sizi tanıştırmayı planlıyorum. Umarım çekinmezler, utanmazlar bu durumdan.
Biz şimdi gezelim. Bu arada saçım başım darmadağın oldu spordan sonra duş aldım ve artık bitik durumdayım. Bu kanalda saçım hiçbir zaman güzel olmayacak. Bunu kabullendim. O yüzden barıştım artık bu saçımla. Neyse biz gittiğimizde tekrar açacağım kamerayı. Evet, yol kenarında bir yerlerde durduk yine. Rüzgar esiyor. Sesim geliyordur umarım. Şöyle yukarıdan size bir eski Bursa bir de gerçek Bursa'yı göstereceğim. Evet. Şöyle yeşillik içinde gördüğünüz eskiden Bursa'nın hali. Ve evet, yenisi de şu uzaklarda görünen dumanlar tüten. Yukarıdan görmek çok güzeldi. Böyle size de gösterelim dedik. Eren'cim selam vermek ister misin? Eren tarz yaptı bu arada.
Evet, ben bundan sonra böyleyim. Saçımı da uzatacağım. Gözlüklü takacağım. Kimse beni tanımaz.
Yalnız bir şey diyeceğim. Mesela benim dönem dönem kendi tarzımı değiştirdiğim ve bu durumdan utandığım <laughs> zamanlar oldu. Mesela ben ortaokul dönemindeyken falan bir ara inanılmaz rock modası vardı. Sürekli işte herkes simsiyah giyinir, siyah ojeler, siyah göz kalemleri falan.
Ablamın bir önceki videosunu izlerseniz şurada bulabilirsiniz linkini. E, onda da en sevdiği rengin siyah olduğunu söylüyordu.
Eren keseceğim burayı. Hayır, siyahı severim. Ben komple siyahtan bahsediyorum. İşte göz kalemleri, simsiyah giysiler falan filan sürekli böyleydi. Ve şu an düşününce o dönemlerimden utanıyorum. Neyse ki çok uzun süren bir dönem değildi. Ve o döneme ait fotoğraflarımı falan filan her şeyimi yok etmiştim. <laughs> Ama şu an mesela Eren tarzını değiştirdi diyorum ya. Kanıtı var. Eren gelecekte bu halinden <laughs> utanırsa elimizde çok güzel bir görsel var şu an. Ve YouTube'da da var. Sadece elimde değil.
Utanacağım. Utanacağım.
Mesela ben ilk üniversiteye geldiğimde ağır makyajlar, işte süslü kıyafetler falan sürekli böyleydim. Gerçekten okula giderken aşırı abartılıydım. Eve gelip işte ayakkabımı değiştirip gece kulübüne gidecek modda falan oluyordum çoğu zaman. Ki öyle oluyordu. <laughs> Ama şu an düşününce mesela çok gereksizmiş. Şu an eşofmanla falan da gece kulübüne gidebileceğim için hani öyle bir rahatlık, öyle bir boş vermişlik olduğu için şu an mesela o hallerimi düşününce birazcık şey oluyorum ya, keşke bu kadar abartmasaymışım, kasmasaymışım diyorum. Ama Eren umarım şey yapmaz, utanmaz.
Bu arada annemin astım bronşiti var. Küçük yeşil kozalaklar. Daha hani olgunlaşmamış, büyümemiş, böyle kahverengiye dönmemiş olanlar iyi geliyormuş astım bronşite. Bilmiyorsanız eğer bunu da söyleyeyim buradan. Bunları kaynatıyor. Şurup gibi oluyor, birazcık kıvamlı oluyor. Onu kaşıklıyor sabahları. Şimdi yine yol kenarında bir yerde durduk biz. Burada böyle sağlı sollu her yer bahçe. Bahçelerde incirler, kirazlar, dutlar, şeftaliler, bir sürü ağaç var. Annem de böyle yolda gördü mü <laughs> durup tadımlık bir iki tane almak ister. Şöyle dut ağacı buldu. Bakın. Şunun kolu sakatlanmış ama ayva olduğunu düşünüyorum. Bu incir. Şurada bakın. Küçük bir kiraz ağacı var. Bahçeleri, yeşillikleri ne kadar sevdiğimi bu kanalda her dakika söylüyorum. Ay şuna bak. Devam edebiliriz yolumuza. Bir erik ağacı bulduk ve bu kadar çok erik bir dalda olur mu ya? Çok ağır gelmiş bu dal. Hemen şuradan birkaç tane yardımcı olayım dala. Rahat taşısın. Evet. Üç kişiyiz, üç tane aldım. İlk kez dalında enginar görüyorum şu anda. Annem falan enginar dolması yapar böyle taze haldeyken, soyulmamış haldeyken alır. Ama ilk kez böyle dalında gördüm. Çekmek istedim. Size de göstermek istedim. Muhtemelen görmemişsinizdir. Evet, biz şimdi artık eve doğru gitmeye başlıyoruz. Böyle yerlere gelince evi barkı satıp böyle bir yere yerleşmek istiyorum ama bilin bakalım neyim yok. Evim. <laughs> Satacak evim yok yani şu an. Gerçekten böyle yerleri çok seviyorum. Uzun zamanda yaşarmışım gibi geliyor. Ama şehir hayatını da çok seviyorum. Siz de böyle mi düşünüyorsunuz? Bence böyle düşünüyorsunuz. Şehir hayatını da seviyorum. Yani orayı öyle uzaklaşınca şehirden çok özlüyorum. İkizler Burcu konuşuyor. <laughs> Nasıl bir yerde yaşamak istersiniz gelecekte? Şehirde yaşayıp emekli olunca böyle bir yere gitmek falan herkesin hayalidir ya, o yüzden söylüyorum. Yoksa bunları düşünmek için çok gencim falan diye mi düşünüyorsunuz? Bazen ben öyle de düşünüyorum. Evet, ben eve gidiyorum şimdi. Yemek falan yeriz. Sonra arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Az önce böyle size yukarıdan işte Bursa manzarası falan diye göstermiştim ya. Şimdi size eski yerleşimin olduğu yeri gösteriyorum. Şu küçük alan, şurada gördüğünüz Bursa'nın eski yerleşim yeri. Buranın çevresinde kurulmuş ve sanayi buradan uzak bir yere yapılmış. Yani az önce gösterdiğim o sanayi, işte dumanlar falan filan, fabrikalar olan yer aslında şehirden uzak olarak tasarlanmış ama şehirler büyüdükçe tabii ki böyle fabrikalar falan filan şehrin içinde kalmaya başladı. Üzücü durumlar. Annemi gösteriyorum size.
Artık eve gidiyoruz. Cidden eve gidiyoruz. Ben eve geldim. Üstümü falan bir şeyler giydim. Arkadaşlarım da geldiler. En yakın arkadaşlarım. Yine mesafemizi koruyarak açık alanda bir parka çıktık. Şu an çocukluğuma dönmüş gibi hissediyorum. Hemen sizinle tanıştırıyorum arkadaşlarımı. <laughs> Sena ve Merve.
Merhabalar.
<laughs>
Merhaba. Sonunda.
Evet. Görüyorsunuz. Böyleyiz. Maskeleri yeni çıkardık şimdi. Güzel yüzümüzü görün diye. Bu arada nereden tanıştığımızı da söyleyeyim. Sena benim bebeklikten arkadaşım hakikaten.
Bebeklik. Ya bir bebek değil mi?
<laughs> Merve de ortaokuldan arkadaşım. Üçümüzün bir araya gelmesi ortaokul yani. Konuşacak bir şeyimiz var mı? <laughs> Niye, niye hiçbir şey?
Yok. Dedikoduları video bittikten sonra devam edelim.
Tamam.
Aynen.
O kadar uzun zamandır görüşmüyoruz ki hava karardı çekene kadar. Önce bir hızlıca bir özet geçelim dedik.
Gıybet.
O zaman biz devam edelim. Kameraya alışınca ben yine çekerim bu arada. Bir hafta falan <laughs> buradayım. Sonra yine başka bir videoda görürsünüz ikisini de. Kanalıma konuk olduğunuz için teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıda abone olup bunun gibi diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Bu videoyu beğenerek, severek izlediyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evde kal.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Evde kal. Evet, mesajı varmış kızların.